Fren Edremit Şubesi'nden herkese merhabalar. Aracımız Volvo S doksan serisi. Araçta yüksek süratle fren basınca titreme mevcuttur. Bunun için daha önce uğraşmışlar. Aracımızın ön disklerini değişmişler fakat titreme aynı şekilde devam etmiş. Daha sonra iki ön polyeyi de değiştirmişler ve ondan da sonuç alamamışlar. Şu anda aracımızın dört tekerini disk torna yapıyoruz. Aracımızın arızasını gideriyoruz. Bu gibi arızalarınız varsa araçlarınızda HİKASFREN Edremit Şubesi'ne gelebilirsiniz. Bu torna olan halidir. Tornanın yapılma şekli. Üzerinde hiç sökülmeden olası porya yamukluklarına, olası hatalara karşı aracın üzerinde lastik takılıymış gibi disklerimizi salgısını alıyoruz. Ön taraf yapıldı. Ön tarafa bir bakalım. Henüz bu tarafta yapılmadı. Bu tarafta orası bittikten sonra başlanacak. Disklerimizde aşırı yanma da vardı. O yanmaları da gideriyoruz. Sistemin genel bakımını, kontrollerini yapıyoruz. Çünkü dört teker balata da değişmiş. Onların hepsinin eksiklerini de gideriyoruz. Bu şekilde müşterimizi uğurlayacağız. Araçlarınızda fren konusunda ne gibi bir arızanız, ne gibi sorununuz olursa olsun HİKASFREN Edremit Şubesi'ne güvenle gelebilirsiniz. Araçlarınızın marka model fark etmiyor. iki bin yirmi beş dahil, elektrikli araçlarınız dahil tüm araç gruplarının fren sistemlerini en iyi şekilde yapıyoruz. Herkese güvenli sürüşler dileriz. Görüşmek üzere.